Merhaba arkadaşlar, ben Erol Kopuz. Mellivora Network nokta com adı altında yapmış olduğumuz e, Mellivora Pes iki bin yirmi bir Pack e, ön tanıtım videosuyla karşınızdayız. E, işte iki bin yirmi dört sezonu ligleri ve e, Avrupa'da yirmi üç yirmi dördün, e, düzeltiyorum, yirmi üç yirmi dört ara transfer döneminin e, kısa bir tanıtım videosu olacak bu.
Mellivora Network sunar.
E, videoda işte yamayı indirdikten sonra veya sonraki videolarda değişen bazı küçük e, içerikler olabilir. Oyuncu isimlerinde oynamalar, kadrolarda düzeltmeler vesaire. Hani oyuncu isminde gözükmeyen bir karakter vardır falan. Bu videoda onlara takılmayın. Onları düzelteceğiz. Onlar e, en son rötuş olacak. Şu an görüldüğü üzere yama hazır. Çıkmaya, çıkarılmaya hazır. Her şey hali hazırda bekliyor. Son olarak güvenlik yazılımımızı güçlendirdiğimiz için biraz çok kısa bir süre daha zaman alacak. Onun dışında göreceğiniz üzere her şey hazır. Şimdi size rastgele formalardan ve takımlardan, kadrolardan öncelikleri göstereyim. Ondan sonra takımlara döneriz. Formalar, birkaç tane forma gösteririm. Zaten full lisanslı olacağını söylememe gerek yok herhalde. Klasikler falan da var. Ee, onun dışında en dandik ligin forması bile var. Ee, girip oynayanlar bilir. Yeni sezon güncellemesi de, devre arası güncellemesi, gördüğünüz gibi kadrolar birebir aktarıldı. Hiçbir eksiği yok. Şimdi kadrolar böyle kayarken ayrıyetten saymam gerekiyor. Stadyumlar olsun, spikerimiz olsun, tezahürat paketimiz olsun. Yani birçok zengin içeriğimiz var ama sadece bu videoda bunlara yer vermeyeceğim. Bu video daha çok düşen çıkan takımlar ve transferleri ön izlemesini gösterecek bir video olacak. Ee, bu arada Malatya ile Bursaspor bu ligde yok ama yirmiye yirmi takım olacağı için Süper Lig ve Alt Lig takım sayısını tamamlamak adı altında yaptık. Takım sayılarıyla oynama yapılmıyor P E S'te. Bakın kadrolar kayarken işte gerekiyorsa videoyu durdurup bakabilirsiniz.
Konami e, kendi kadro güncellemesini eFootball iki bin yirmi dörde çok geç verdiği için çok geç verdiği için biz de haliyle geç hazırlamak zorunda kaldık. Yani biraz Konami kaynaklı bir gecikme oldu. Şimdi biraz da kadrolardan formalara geçelim. İşte en güncel sponsorlar falan var. Şimdi tek tek bütün formaları göstermeyeceğim. Alternatif dokuza dokuz tane formaya kadar forma basıldı. Ya takımlar ne alternatif giydiyse şort, çorap hepsi var. Sadece burada gözükmüyor. Maça girişte hepsi gözüküyor. Fontlar, sponsorlar hepsi birebir çizildi, yapıldı. Evet, gördüğünüz gibi mesela İstanbulspor'un ön ve kol sponsorları güncellendi. Akabinde hemen güncelledik. Genelde hafta hafta güncelleniyor ki sonradan yetişmek sıkıntı, yetişme sıkıntımız olmasın diye. Yani formalar kabaca böyle. Hepsinin en günceli çoraptaki sponsoru tutun da e, kol altı gövdenin sağ sol yanındaki sponsorlara kadar ne varsa yapıldı. Son olarak buradan da bir Beşiktaş'a bakalım. Ondan sonra şöyle bir İngiltere Ligi'nin transferlerini göstermek istiyorum, kadrolarını. İşte güncel logolar, güncel formalar, güncel fontlar. Bakın Azerbaycan Ligimiz de var. Şöyle kadroları hızlıca bir gösterelim. Sonra birkaç takım formasını göstereceğim. Fontlarına kadar, en dandik ve en kötü takımın fontlarına kadar hepsi yapıldı. Bakın Azerbaycan Ligi de dahil, gördüğünüz gibi. Yakınlaştırayım biraz. Gördüğünüz gibi sponsorları da dahil. Hepsi var. İspanya Ligi'nin transferlerine biraz bir göz atalım.
Bir de şöyle bir Bundesliga'ya son bir kez göz gezdirelim. Bakın en kötü takımının bile formasının güncel hali ve güncel fontları var. Yani paketimizin içeriği bu şekilde. Hani eski siteden gelenler direkt zaten güncelleme alacak. Buradan gelenler de direkt bunu toplu paket olarak indirebilecek. En kısa sürede herkese iyi oyunlar.